Oley!
Oo.
Süper!
Ne kadar yeteneklisin ya.
Bir daha. Kalk. Kalk bir tane al ve kalk. Fırlatacağız. Ay, ay çok zor kalkmak bir şey değil. Kalktık ya.
Kim atacak? Kim atacak? Kim atacak?
Aa babaya babaya babaya.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Basket.
Oley! Harikasın. Al bir tane daha.
Yakala yakala yakala.
Kalk şimdi. Hayır hayır olmaz.
Hayır bir tane, hayır bir tane al.
Öyle yaparsan oynamayız.
Evet, alıp atacak.
Öyle alıp böyle fırlatacağız. Kaldırırız topu.
Atıp
Evet.
Bir tane.
Oy, oyunumuzun kuralı bu.
alıp babaya atacaksın oğlum.
Evet.
Bir tane alabilirsin. Süper.
Evet.
Bir, iki, üç.
Şimdi iki, üç.
Oley! Furkan. Baksana bunların hepsini sen attın.
Bak bu kırmızı topu al.
Çok güzel. Tamam. Biz birazcık biraz da öbür tarafa dönmemiz gerekiyor şimdi. Ee, bir saniye kafam karıştı. Heh, tamam. Düt. Düt. Bekle Furkan, bekle, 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 bekle. Bunu alacağız şimdi, tamam mı? Bekle. Evet.
Hadi.
Şimdi fırlatacağız. Şimdi fırlatacağız.
Al topu, topu al, çabuk al, çabuk al, çabuk, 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 çabuk.
Al bakalım. Bir tane.
Bir tane al.
Bir tane. Hop, bir tane daha mı alacağım?
Bir, iki, iki.
Haydi ikişer ikişer fırlatıyoruz.
Hadi bana bak.
Bir.
Basket.
Aa, niye basket atalım?
Oy!
Wow! Ne güzel basket attın sen, evde basket oynuyorsun sanırım.
Evet, çok seviyorum.
Haydi bir tane daha belli.
Al, al, al. Aferin. Hadi o.
Kalk şimdi.
Aferin.
Oley be!
Basket.
Bir, iki, üç.
Hadi. Furkan. Oo.
Ah! Nereye attın?
<laughs>
Kandırdık anneyi. Bir daha.
Ne kadar güzel kandırdın ya.
Bir daha atalım haydi.
Hadi bir daha.
Haydi bakalım.
Furkan atamaz ki. Aa, atabilir mi acaba?
Aldın mı? Haydi kalkıyoruz.
Rengini beğenmedi. <laughs>
Aferin. Kırmızıyı alma. Sarıyı al yanına bir tane, tamam.
Mavi istiyormuş.
Sarı al, sarı.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Oo.
Basket. Aa, atamadık ya.
Basket. Aa, olmadı ya.
Tüh. Bak ben atıyorum bir tane Furkan'a.